Merhaba arkadaşlar. Küçük Kara Balık hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. sayfada kalmıştık. Dilerseniz hemen devam edelim. Evet, Mahi Kuçulu Goft, küçük balık dedi. Hiç kes ziri paye men enişesti. Hiç kimse ziri paye men, benim ayağımın altında oturmamıştır. Yani kimse benim aklıma girmemiştir. Deyim olduğu için şu şekilde çevirmiştik. Ben hodem, ben kendim akıl ve hoş darem. Ben kendim akıl ve zeka sahibiyim. Ve mifehmem ve anlıyorum. Çeşm darem, göz sahibiyim, gözüm var, mibinem, gözüm var, görüyorum. Hemsaye be madere mahi kuçulu goft. Komşu küçük balığın annesine dedi. Goft. Haher, bacı. An helezune piç piçi yadet miyayet. O helezun salyangoz demek. Piç piçi, piç piçi yani dedikoducu, fısıltıcı, dedikoducu salyangoz yadet miyayet senin aklına geliyor mu? Hatırlıyor musun? O dedikoducu salyangozu. Mader goft. Ari, evet, hub gofti. İyi dedim. Ziyat payeyi beçeyem mişot. Paye buden, paye şoden, bu da bir deyimdir arkadaşlar. Yani birinin ya da bir şeyin arkasında olmak, onu çok takip etmek, sürekli onun peşinde olmak anlamındadır. Burada ne diyor? Ziyat paye beçeyem mişot. Yani çok benim oğlumun arkasındaydı, sürekli onun peşindeydi. Beguyem hoda çekareş konet. Yani diyeyim Allah, hoda, Allah çekareş ne iş ona kone yapsın. Yani ona beddua ediyor aslında. Yani Allah ona ne yapsın gibi. Mahi kuçulu goft. Küçük balık dedi. Beskon, yeter anne. Beskon mader, yeter anne. Bu refiki men but. O refik arkadaş benim arkadaşım idi. Madereş goft. Annesi dedi. Refakat mahi u helezun dige neşnede budim. Helezun yani salyangoz ve balığın arkadaşlığını hiç duymamıştım. Duymamıştık. Ne dedim? Neşnede budim. Biz olarak kullanmış. Hiç duymamıştık.
Bakalım küçük balığın cevabı ne olacak? Mahi kuçulu goft. Küçük balık dedi. Men hem ben de düşmeniyi mahi ve helezun neşnide budam. Ben de salyangoz ve balığın düşmanlığını duymamıştım. Ama şomaha, ama sizler ser abe biçare ra zirab kerdit. Ama siz biçare yani biçarenin, zavallının başını suyun altına koydunuz. Yani canına okudunuz, günahına girdiniz anlamında. Hemsaye goft, komşu dedi. İn herfa male gozeşte est. Male gozeşte yani eskinin malıdır. Yani burada martaval anlamında boş laflar. Bu sözler boş laflardır. Martavaldır bunlar diye komşu söylüyor. Mahi kuçlu goft, küçük balık dedi. Şoma hodetan herfe gozeştera piş keşidit. Siz kendiniz boş sözleri, martaval sözleri söylüyorsunuz. Piş keşiden dile getirmek, öne sürmek. Siz kendiniz boş sözleri konuşuyorsunuz. Madereş goft, hakkeş but bekuşemeş. Hakkıydı bizim onu öldürmemiz. Bizim onu öldürmemiz haktı yani. Bundan anlıyoruz ki öldürmüşler Helezun'u. Mege yadet refte inca ve anca ke minişeste çe herfaye mizet. Mege yoksa yadet refte yoksa aklında gitti mi? İnca burada ve orada anca orada ki minişeste oturuyordu. Çe herfayı ne harfler ne sözler konuşuyordu. Herfseler konuşmak biliyorsunuz. Evet, ne diyor? Yoksa yani unuttun mu burada ve orada oturduğunda ne sözler söylediğini? Mahi kuçulu goft, küçük balık dedi. Pes mera hem bekuşit. Pes öyleyse mera beni hem beni de bekuşit, beni de öldürün. Çünkü ben hem ben de hemen herfara mizenem. Ben de hemen herfara. Ben de aynı, hemen aynı demek. Aynı sözleri konuşuyorum. Aynı sözleri ben de söylüyorum. O zaman beni de öldürün. Çe derdi seritan bedehem. Yani ne başınıza ne baş ağrısı size vereyim diye burada hikaye anlatıcısı, burada tabii onun sözü bu.
Yani başınızı ağrıtmayın diyor burada. Yani sözü uzatmayın diye. Sedayı begu megu mahiyayı diger ra hem beanca keşant. Evet, sedayı begu megu yani söyleme öyle ne demek bu? Yani patırtı gürültü, yani o laf atışmalarının sesiyle, sesi ne yaptı? Diğer balıkları da oraya çekti. Keşant, keşiden çekmekti, çekti. Keşant çekti. Herfayı mahi kuçulu hemera esabeni kerde bu. Mahi kuçulunun yani küçük balığın sözleri hepsini hemera esabani, asabani yani asabi yani sinirli kerde bu. Sinirlendirmişti. Sinirli yapmıştı. Yekez mahiye piriha goft. Yekez, yekez'i gördüğünüz zaman arkadaşlar hemen devamında çoğul bir kelime aramanız lazım. Yekez den biri. Yani pire yaşlı, yaşlılar, mahi yaşlı balıklardan biri goft dedi. Hayal kerdi, hayal ediyor musun? B to sana rehm mikoni. Hayal ediyor musun? Sana rahmet edeceğiz. Yani sana acıyacağımızı hayal ediyor musun? Diye yaşlı balıklardan biri söylemiş. Reh kerden yani acımak. Digeri goft. Bir diğeri dedi. Fakat yek guşmali küçülü mihayet. Yalnızca bir guşmali yani bir ceza, bir tembih, bir cezalandırma kuçulu, küçük, küçücük yani buradaki küçük balığı, küçük kara balığımıza söylüyor. Küçük ne istiyor? Bir cezalandırma sadece istiyor. Mihayet istiyor. Maderi mahi siyah goft. Küçük balığın annesi dedi. Berevit kenar, kenara gidin, kenara gidin, kenara çekilin. Dest be beçeyem nezenit. Çocuğuma elinizi vurmayın. Yani çocuğuma elinizi sürmeyin diye annesi lafa giriyor. Evet arkadaşlar, burada bu sayfamızı da bitirmiş olduk. Bir diğer sayfada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.